Çünkü kimse KKTC'nin de tanımasını istemiyor. Bunu da ortaya koyalım. Çünkü tanınma isteyen bir yetkililer veya işte bir toplum veya neyse artık onun ismi başka türlü davranır. Başka türlü şeyler yapar. Gider Brüksel'e kamp kurar. Gider New York'ta kamp kurar. Gider Adalet Divanı'na soru sorar. Ne bileyim etkinlik yapar. Bir şey yapar. Bir şeyler yapar yani. Ama bunun yerine anavatan anavatan dersin. Anavatanımızın arkasındayız. Anavatanımız ya kanguru yavrusu bile 6 ayda atlar gider ya anasının kucağından. Bu arkadaşlar 50 yıldır ana kucağında devletçilik oynuyorlar. Yettiniz. Yettiniz. Gerçekten yettiniz. Onlara söyleyenler de biz gelecek, düzeltecek, iktidara gelecek falan. Ben TDP'de görüyorum. Hiçbir halt edemezsiniz. Ben size söyleyeyim bir şey. KKTC seçimlerini direkt boykot etmek zorundayız biz. Bu ülkeden bir şey beklememeliyiz arkadaşlar. Tek gideceğimiz sandık neresini bilirsiniz? Toplumda liderliğini seçme sandığı. Yani Cumhurbaşkanı seçimi dediğimiz seçim var ya, toplum liderliğini seçme sandığına gidelim hadi ona. Ama diğerine gideyim de ben vereyim oy da çıksınlar gitsin milletvekili olsunlar. Da efendim hükümet kursunlar da hükümetçilik oynasınlar. Da herkes kendi ne Müslüman olsun da sonra. Yok, almayın ben bundan. Onun için boykot. Bu sistemden kopmak zorundayız. Varsa bir cesaret birilerinde buyurun yapalım.